Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle yeni map Breeze'in çok güzel spot yerlerini göstereceğim. Post plant yerlerini göstereceğim. Brimstone'un mollerini, Sova'nın oklarını ve Viper'ın zehirlerini göstereceğim size nasıl atıldığını. Videoyu geçmeden önce biliyorsunuz ki Fatih skin seti çıktı ve bunun çekilişini yapacağım. Bu video yaklaşık on bin izlenmeyi geçerse tek yapmanız gereken şey şu: çekilişe katılmak için videoyu beğenip kanalıma abone olup yoruma oyundaki nickinizi ve etiketinizi bırakmak. Şimdi lafı fazla uzatmıyorum. Gelin siz de bu post plant yerlerine bakalım.
Şimdi bu köşeye yapışıyoruz. Tam bu dibe. Ondan sonra elimize alıyoruz molü. Şurada bir tane koyu yeşil yapraklı bir tane var. Ona getiriyorum.
Mol gözükmüyor, bakta kalmış.
Kaldırıyorum, kaldırıyorum, kaldırıyorum. Dümdüz bir şekilde. Şimdi alevin, benim aşağıdaki molün alevinin en üstü bir tane yapraklı eşit boyuta gelene kadar kaldırıyorum. Sonra atıyorum içine. Tam olarak bu köşeye düşüyor.
Çok düşüyor lan.
Evet, yani burada herhangi bir plant varsa direkt olarak hepsini şey yapabiliyorsun.
on numara post plant kanka. Fenasal söyleyeyim. Şimdi size Sova'yla mükemmel bir post plant göstereceğim. Bunun için Spike'ı tam olarak şuraya kurmanız lazım. En köşesini kurmanız lazım. Ondan sonra yapacağınız şey çok basit. Birinci çıkıntı değil ama, ama ikinci çıkıntıya gelip şok okumuzu alıp buraya yapışıp şu sol alttaki drone'umuzun yeşilinin yüzde yirmi beşlik bir kısmını şuradaki yeşil şeye, burayı zoomlarım ben.
Right here.
Getiriyoruz ucuna, tam bir şekilde düzlüyoruz. Ondan sonra ikinci segmente birazcık kala bırakıyoruz.
Shock dart. Shock dart.
Ve çok bir şekilde şuraya düşmüş oluyor.
Right here.
Aklınızda bulunsun. Mükemmel bir spot. Çok güzel bir spot. Nasıl işlediğini, şimdi, şimdi nasıl işlediğini göstereceğiz size.
Okey.
I have the spike.
Ben Spike'ın bölgesindeyim. Ahmet atıyor şu an. Çok kafamı yiyeceğim. Ve hiçbir şekilde Ahmet'i görmüyorum.
Right here.
Zaten post plant'in en önemli e, noktası budur. Yani line-up'a dizeceğim yerden adamın beni görmemesi lazım.
Right here.
Ve çok kolay bir şekilde post plant'e oynayabiliyorum.
Right here.
Yine aklınızda bulunsun. Çok daha fazlası gelecek bu taktiklerin.
Şimdi daha rahat anlatmak için cross'u biraz değiştirdim. Şimdi buraya yapışıyoruz. Şuraya geliyorum. Şu yeşil çıkıntılı yere yine tekrardan. Kaldırıyorum. Kuleyle aynı, kulenin köşesiyle aynı hizaya getirdim. Hafif sağa yatırdım. Attım.
Çok güzel düşüyor be.
Tam manasıyla direkt olarak site'ı yakıyorum.
Tam ortasına düşüyor ya. İmkanı yok çözmelerinin.
Böyle hani mükemmel bir mol bu.
<laughs> Ay fena ya.
Tekrar göstereyim. Şimdi şuraya geldim. Yeşil yere geldim. Kaldırdım. Kaleyle aynı hizaya getirdim. Hafif sağ yaptım. Attım.
Gidişatı falan çok güzel bu arada, biliyor musun? Baksana kanka.
Direkt olarak yani istediğiniz site bölgesine ne kadar sağa götürürseniz o kadar ya buraya ya back side'a gidiyor.
Fena saldı. Şimdi size aynı şekilde Viper'la e, nasıl post plant'e oynayacağınızı ve çok güzel bir Viper duvarı göstereceğim. Viper da çok O P oluyormuş bu map'te. Onu öğrendik az önce. Şu araya geliyoruz. Sırtımızı yaslıyoruz şuraya. Yine aynı şekilde şu koyu yaprağın üstünden gelip kalenin, paralel, kalenin paralellerine doğru çekip bunu, altta bir tane yüz işaretimiz var. Bakın görüyorsunuz. Onun çizgilerini ben burayı zoomlayacağım. Çizgilerini birinci boşluk ve ikinci boşluğa getirerek, hani şu altta tam şurada tam bir düzlem var. Oraya getirerek birazcık sağına getirerek fırlatıyoruz. Birazcık sağına getir. Geliyor mu şu an?
Düştü, hepsi düştü. Evet. Harika.
Çok kolay bir şekilde post plant'e oynamış oluyoruz ve duvarımızı da göstereyim.
Ben de bunun antisini buldum.
Duvarda yine çok güzel bir şekilde saydı.
Geçsene bir oraya. Şimdi şuraya geliyoruz, tamam mı? Bundan sonra şurada şöyle bir metal var. Bu metalin en ortasına cross'umuzu koyacağız. Şu mo- şu köşeye de molotofumuzun alevi denk gelecek. Molotofun alevi buraya denk geldiğinde atıyorum. Ve tam olarak post plant'in gidiş yerini engelliyor.
Çok iyi lan. Şimdi size iki, ikili <laughs> post plant göstereceğiz. Ahmet başla anlatmaya.
Şimdi şuradaki bir tane çıkıntıya, önce arkamızı buraya yaslıyoruz. Sonra şu çıkıntıya cross'u getiriyoruz. Kaldırıyoruz cross'umuzu.
Tam olarak şuradaki çıkıntıya.
Şu zindan gibi giriş yerin ikincisinde hemen şurada bir tane hiza var. Oraya mol, molun molümüzün şey gelmesi gerekiyor. Simgesi.
Yani kısacası yeteneğimizin simgesi gelecek oraya.
Attığımız zaman direkt olarak site'ın içerisini yakıyor. Burak'ın attığı da direkt olarak backside'ı yakıyor.
Cuk bir şekilde yine buraya düşmüş olacak. Ben bir tık ileri attım, bir tık geriye çektim. Viper'la A'da post plant göstereceğim size. Line-up'a dizme göstereceğim. Bu da çok güzel. Viper yani şu map'in en O P çallarından olacak. Net bir şekilde söyleyeyim size. Tek yapmamız gereken bu köşeye gelip şu iki taşın arasına gelip, çok kolay bu arada atımı. C skill'imizin ucundaki beyaz noktayı şuradaki beyaz noktaya atmak. Yani şuradaki beyaz noktaya denklemek olacak. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Düşüyor mu Ahmet?
Evet. Cuk yani.
Nasıl düştüğünü de göstereyim size. Çok kolay atımı. Şuradan bir şekilde buraya düşmüş oluyor ve her türlü plant'i engelliyor. Aklınızda bulunsun. Yine hiçbir yerde görmeyeceğiniz ama bizim bulduğumuz bir post plant.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve gösterdiğimiz post plant yerlerini kullanırsınız. Sizin için yararlı olur. Evet, videoyu kapatmadan önce tekrardan hatırlatmak istiyorum. Çekilişe katılmak için tek yapmanız gereken videoyu beğenip kanalıma abone olup yorumlara nickinizi ve etiketinizi bırakmak olacaktır. Herkesten önce sizin için çok uğraşıyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Umarım karşılığını alabiliriz. Ben Burak, beni dinlediğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.